Ben odama girdim ve her şey birden o kadar yabancı geldi ki. Yani benim odam, benim yatağım ama sanki hiç oraya ait değilmişim gibi hissettim.
Gelse bile son günüm koluna
Sonra burada geçirdiğim o zamanı hatırladım. İçimdeki o güven duygusunu, o aidiyet hissini. Bütün arayışlarımın şu kanepede bittiğini hatırladım.
Bin yıl gibi yaşadım.
Gelebilir miyim?
Gel, mümkünse de hiç gitme.
Son arzun nedir diye gelip de bana
Sanki doğduğumdan beri olan o boşluğun burada sona erdiğini hissettim. Şimdi de geldim buradayım. İzin verirsen seninle uyuyabilir miyim?
Son arzun nedir diye
Yargı yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.